Aha. Dur dur, aha bu ne? Şunu görüyor musun şunu?
Dur abi.
Şunu gördün mü? Ha böyle bir şey.
Timsah gibi lan o abi. Oha. Oha.
Kaplumbağa gibi lan hatta.
Timsah ya. Köpek timsah gibi bak. Gözü görüyor mu gözü?
Şu. Şu mu?
Abi gözü görmüyorsunuz mu? Bir tek ben mi görüyorum?
Ya, aha ya şu.
Ha.
Ama şurada tas var tas. Aha.
Şu anda video alıyor.
Şunu görüyor musun?
Evet.
Şura bak. Ağzı.
Oluyor mu abi?
Tamam, şu anda videoda.
Ağzı.
Şu ağzı bak.
Şu gördün mü bak şurası.
Hmm.
Abi şu bak, şuna bak şuna.
Aa, onu gördün mü?
Şu işte.
Abi orada ibrik gibi bir şey var. Onun üstündeki de köpek gibi ne o?
Şu. Hmm.
Abi ışığı kapatsana. Video alıyor zaten.
Şey.
Şu diğer şeyden gözüküyor mu abi?
Şu demekini yesene az abi.
Bir dakika abi, bir dakika.
Biraz daha aşağı indirebiliyor musun?
Bir dakika abi. Dur bir dakika. Ben döndüreceğim onu. Şunu görmek.
Şu şu.
Şunu. İbrik mi bu? Şey.
İbrik gibi görmüyor musun bu?
Tas gibi bir şey işte.
Tas gibi bak.
Bak şu var ya, şu görüyor musun köpek gözünü?
Aha şu işte.
Şuna.
Bak o gördün mü?
Gördüm. Şu.
Tam bir köpek gördün mü? Köpeğe de benziyor, timsaha da benziyor.
Ama bunun devamı bu tarafa devamı da var.
Var da işte.
Aşağı indirebiliyor musun?
İndiriyorum.
İndir.
Daha sona geliyor bu. Çarpıyor.
İndir, düşüp yandan gidecek.
Gitti, düştü, düştü bak düştü sonunda.
Çek yukarı, bir daha bırak yana aşağı, yani oraya düşüreceksin bak.
Tamam, bak.
Çek bırak yana düşsün, yandan düşecek. Dur. Bir daha çek, bir daha bırak.
Takılır mı ya?
Yok, takılmaz. Aha dur. Hiç kımıldatma.
Heh. Şu bak, şuna bak. Şuna.
O şey peki üstten düşmüş olabilir de şura.
Bu da kaya gibi duruyor aslında. Şöyle devamına baktığında.
Şu. Kaya mı gidiyor?
Şu altındaki ibrik gibi duruyor abi. Altındaki
Bak şu var ya şu.
Aha aha.
duruyor değil mi şunu altındaki?
Aynen.
Onu bir daha aşağı işte düşürebilsen.
Şurada.
Biraz daha. Bura toprak değil ha. Ha bu.
Şu.
Bak kaya mı? Kaya.
Kaya.
Bir dakika, öbür delikten nasıl bir?
Ne orası?
Şu bir tane oyuma yakaladık ya abi.
Tüplü alan taramayla yeri bulduk. Üstünden delik deldik. 12 metre yılan kamera saldık. İçinde kazan olduğunu gördük. Yılmaz Ustam, biz bu çubuklarla bir şeylere ulaştık. Eline emeğine sağlık. Dürüst adamsın. Çubuklar 10 numara.